Günümüzdeki kapitalist sistemin dayattığı zorunluluklar altında kadın ve erkeğin de, yani ikisinin de çalışması gerekiyor. Bu durumda geleneksel aile yapısının temeli olan ki sizin de daha önce bahsettiğiniz kadın yuvadır anlayışını sarsmaktadır.
Hı.
Kadınlar hem iş hayatı içinde yer alırken aynı zamanda da evdeki tüm sorumlulukları yerine getirmek gibi bir durumları oluyor. Peki böyle bir düzende toplumdaki kadınlar neden evlensin?
No, böyle bir düzende evlenmesin. Yalnız yaşasın ve yalnız ölsün.
Burada bir ironi mi var?
Yo, tercihi oysa çalışsın günde on iki saat, iki saat de trafikte geçirsin on dört saat. Geriye kalıyor hayatıyla ilgili on saat. Yedin de içtin de tuvalete gittin de uyudun da sana kaldı iki saat. Geçir televizyonun başında, emekli ol, yaşlan ve öl. Benim tavuklar da öyle ölüyor bahçede. Evet, takılıyorlar öyle. Ta ki birisi bir gün asbelkader sofrada pişmiş olarak önüme çıkana kadar. Hayat öyle. Eğer öyle bir hayat istiyorsa ne yapabilirsin ki? Gidip de şimdi yok sen hayatını değiştir mi diyeceksin? İkna mı edeceğiz? Hayat önümüzde.